Herkese merhaba. Yeni bölüm kamera arkası fotoğrafları ile birlikteyiz. Yaman'ın durumu giderek ağırlaşıyor. Selim Fırat'a yakalandı. Yaman'a bir şey olmasın, Selim ve İkbal'in sonu gelsin diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Sonunda senarist kötülerin sonunu birer birer getirmeye başladı. Umarım izleyeceğimiz yeni bölümlerde de kötülerin sonu gelmeye devam eder. İşlenecek o kadar çok hikaye var ki bunlardan biri de Ali ve Yaman kardeşliği, Kevser'in ve Yalçın'ın aşkı. Bunlardan bahsedilebilir. Bu şekilde sezon finaline gidebiliriz. Videonun sonunda Halil İbrahim Ceyhan'ın mutfakta ne kadar başarılı olduğunu izlemeye devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler.